Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Starlight Princess oyununu oynayacağım. Ee, sesini açalım çok az. Bakalım, süper. Bence sesi harika. iki yüz T L'miz var. Yine küçük kasa videosu, o yüzden iki defa yüz T L'den free spin satın alıyoruz. Başladık bakalım. Aslında bu oyundan pek ümitli <laughs> değilim ama olsun. Hadi bakalım. Yapma be, güzel çarpanlar veriyor aslında ama tutmadık ki hiçbirini. Bak ya. dört T L mi kazanacağız, ciddi misin? <laughs> Oha. Hadi buradan bir elli katı falan verse. Ya sabır. He. Tuttuk sonunda bir şeyler ya, şükür. Üf. Ben derken bu oyundan hiçbir şey beklemiyorum. Bari güzel çarpan verdi. Hadi bir tane daha. Oh mis. üç yüz doksan çarpı on iki. Güzel. Hadi yine tüh ve son free spinimizden Maga be elli beş T L kazandık. Neyse yine alıyoruz. Bu oyuna güven yok. Bu oyun birinize kazandırdım arkadaşlar. Bana yorumlara yazın. Kim kazandıysa yorum yazsın lütfen. Görelim yani, ben bilmiyorum. Bu oyun herhalde boş oyun gibi me geliyor ama. Herkes diyor ne yaptın amına koyayım ha? Bu şarkıyı biliyor musunuz? TikTok'ta trend oldu ya. <laughs> Bir kız yazmış ki ee, sana bak nasıl da sana bakmaz dedikleri çocukla gelinlik bakmaya gidiyoruz yazmış ya. <laughs> Kaçıncı seviye bu? <laughs> Bak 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 bak. Ciddi misin sen şu an? Ya abicim boyun... Bu ne ya?
Üf, ciddi olamazsın şu an. Gerçekten ciddi olamazsın. yirmi T L mi kazanacağız? Şaka mısın? Öf. Ve son free spinimizden. İyi güzel. Peki. Otomatik çevirelim ya. Küçük kasa zaten büyük kasaya da pek kazandırmıyor da. üç yetmiş beşten çevirmeye başlayalım. Şu duble özellik şansını da açtık ama ne işe yarayacaksa. Nasılsınız bu arada? İyisinizdir umarım. üç tane gelmişti. üç tane prenses. Kızıl prenses gelmişti. üç tane. Bak yine üç tane. dört elli. Yani her seferinde geliyor diyebilirim şu scatter'lar. Sayılır yani. Her seferinde olması da geliyor ikide bir. Umarım free spin tutarız be. İyi olur tutarsak aslında. Ama lütfen. Var ya, Sweet Bonanza oynasaydım en azından bir kazanç olabilecekti. <laughs> Güzel. Hadi buradan bir elli katı gelse ya da scatter'lar dört tane olsa. Tüh, olmadı ikisi de. Hayalleri Paris, türüm türürüm, yaşamın Somali. Aha da free spin tuttuk, şükürler olsun sonunda be. <laughs> Bir rahatladım. Sayılır ama bakalım ne kazanacağız. Var ya böyle galiba e, çevirerek free spin'e girdiğinizde veriyor harbiden. Hedefimiz bir K arkadaşlar. bin T L. beş katı kaçırdık. Hadi kanka ver çarpan. Hadi kanka ver şu çarpanı. Lan versene çarpan. Ya versene. Ah, dört verdi, süper. Güzel. Buradan vuracağız gibi. Yok, vuramadık o kadar ama. yüz on sekiz T L mega win yaptık. Güzel. bin T L yapar mıyız?
Var ya katlasak bari paramızı. Ben şu an nankörlük etmeyeceğim. <laughs> Hadi ver bir çarpan kanka. Hadi. Hadi ver güzel bir çarpan. Ah. Hadi buradan bari bir çarpan ver. Hadi yaparsın. Ya kazançlarımız güzel de çarpan vermiyor bu. Aa. Şimdi mi verdin? Kazanmadık ki. Ya sabır. yüz elli T L ile mi kalacağız? Ciddi misin? Oha. Yapma be bunu bize. Al işte orospusun. Son free spinimizden. He, bir elli on iki katı yap. Geri zekalı seni mal. Dur dur dur, ne yapıyorsun? iki yüz T L'lik alalım bari be. Sinir oldum gerçekten. Yani o kadar para kazanma şansımız vardı ki vermedi hiçbirini. Çarpan vermedi aslında. Şu an çok sakinim. Yani ister versin ister vermesin. Gerçekten sinir oldum çünkü ben. Al işte yine aynı orospulukları yapıyor ya. Al işte al. Al işte al. Al al. Defol. <laughs> Gıcıksın ya. Geri zekalı. Aptal. Var ya, bunu kayıp videosu olarak sayıyorum. iki elliden <sighs> çevirmeye başlayacağım. Orospu ya, orospu gerçekten. Ne, ne diyeceğimi bilmiyorum. Harbiden bilmiyorum ya. Sinir olmaktan başka hiçbir şey yapamıyorum şu an. Bir yüz katı falan atmayacak ki. Bir bana mı atmıyor? Yazın yorumlara, bir bana mı atmıyor? Ha, bu kadar paramız yok. Evet unuttum, pardon. bir yirmi beşten çeviriyorum ya. Orospusun.
Geri zekalı. Neyse arkadaşlar, kayıp videosu oldu. Çünkü bu e, kızıl, neyse demeyeceğim ne. E, kızıl kızımız bize hiç çarpan vermedi. O yüzden seni zaten oynayan da suç. Üf, şu an çok kızdım yemin ederim ya. Of. Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.